Hocam merhabalar. Ben Enes Bilir.
Merhaba.
Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Benim sorum aslında yine ahlakla alakalı olacak. Allah'ın varlığı ve ahlak, bu iki olguyu nasıl ilişkilendiriyorsunuz? Ve bunun yanında başka inançlardan olanlar, insanların da ahlaklı davranışlarını nasıl değerlendirirsiniz? Bir de evrensel doğru ve evrensel yanlış, yani bunların kıstasları sizce nelerdir? Teşekkür ederim.
Bu soru hepsi birbiriyle de alakalı. Şimdi modern psikolojide ve bilişsel bilimlerdeki son 30-40 yıldaki çalışmaların gösterdiği şey şu. Doğuştan ahlakla ilgili temellere her insan sahip. Bunu daha evvel de belki ahlakla ilgili şeylerden önce de Noam Chomsky dille ilgili, yani dil öğrenmeye ilgili temellere daha doğuştan sahip olduğumuzu göstermişti. Doğuştan dil öğrenmeyle ilgili temellere sahip olan zihnimiz farklı dillerle de karşılaşınca o farklı dillerdeki grameri de böyle hemen alacak şekilde bir yapıya sahip zihnimiz. Ahlakın temelleri de zihnimizde doğuştan var gözüken. Yani adalet kavramı, iyilik kavramı, kötülük kavramı, hatta suçluya cezayı verme kavramı, ödüllendirme kavramı gibi birçok ahlakın temeliyle alakalı kavram zihnimizde var. Biz farklı ahlaki sistemlerle karşılaştığımızda zihnimizdeki bu kavramlar bizim farklı ahlaki sistemler de olsa bunları edinmemizi, bunları anlamamızı, bunlarla ilgili düşünebilmemizi, bunları değerlendirmemizi sağlıyor. Yani doğuştan gelen ahlakla ilgili bir yapımız var. Şimdi yani kısacası ahlakın fıtratla alakalı bir yönü, yani yaratılışımızla alakalı bir yönü var. Bu da bence farklı dinlerden de birçok insanın ahlaki temelleri olsun olmasın mantıken neden ahlaklı olduklarının bir göstergesi. Yani bir ateist de, bir Budist de, bir Müslüman da, Hristiyan da, Yahudi de ahlaki bir sistem benimsiyor ve birçok kimse görüyoruz mantıki temeli nedir düşünmeden iyilik yapmaya yönelebiliyor. Mesela düşen birine elini uzatıyor, kaldırmaya çalışıyor, fakir birine yardım edebiliyor. Bu yüzden ahlak Allah'a inananların tekelindeki bir unsur değil. Fakat yani felsefi olarak da şunu da savunuyorum. İçimizden gelen yapımız, fıtratımız bizi spontane olarak hareket ettirir. Bu yüzden biz rasyonel olmayan şekilde de olsa, sezgisel olarak da olsa ahlaka eğilim gösteririz. Fakat aklımız bize bunun temeli nedir diye de sorar.
Bunu sorulduğu zaman bence Allah'a atıf yapmadan ahlakın temellendirilmesi mümkün değil. Çünkü ahlaki eylemler, ahlakla ilgili yasalar üzerine düşünürsek bunların bağlayıcı olduğunu görürüz. Ve öyle bir bağlayıcıdır ki ahlak yasası içimizde. Mesela diyelim ki masum birini öldürmeyeceksin. Yani herhangi bir polis bizi görmese de, falanca birey ne düşünürse düşünsün, falanca toplum ne düşünürse düşünsün. Ben masum birini öldürüyorsam, benim bütün toplum bunu tasdik ediyor da olsa yine de yanlıştır. Yani kısacası, yani birisi gelse bize dese ki Afrika'daki kabilede işte oranın çok güçlü kabile reisi istediğini asıp biçip kesiyor masumları. Ya bu yanlış deriz, şey deriz. Sırf kültürel bir şeyse diyelim onların kültüründe isterse herkes bunu benimsemiş olsun, yanlış deriz. Yani kısacası ahlak duygusu içimizden ki ahlak duygusu bize ahlakın evrensel olduğu fikrine bizi götürüyor. Fakat bazı ateistler de bunu fark etmiş. Yani içimizden bir gelen ahlaki duygunun bizi böyle bir yere götürdüğünü. Onlar da diyorlar ki bu içimizdeki genlerin, yani doğuştan o fıtri yapımızın bize oynadığı bir illüzyondur. Dedikleri doğru. Yani siz toplumu aşkın, ahlaki yasanın sahibi bir bilinçli güce atıf yapmazsanız fıtrattan da gelse ahlak yasası o sadece bir illüzyon olur. Çünkü içimizden gelen şey ahlak yasası bize evrenselmiş gibi kendini dayatıyor. Ne olursa olsun öldürmemelisin diyor, çalmamalısın diyor gibi şeyler söylüyor. Allah'ın varlığına atıf yaptığınızda bireyler ve toplumlar üstü bir şey atıf yapıyorsunuz. Yani toplum ne düşünürse düşünsün, birey ne düşünürse düşünsün, ahlak yasasını çiğniyorsa da o iyi olan evrensel iyi, kötü olan evrensel kötü kavramına rasyonel bir temeliniz çıkıyor. Tek tanrı inançlarda işte Allah olduğu için ahlakla ilgili şeylerin o zaman bir rasyonel temel var. Mesela yani bir masumu öldürmediği zaman veyahut da bir fakire yardım ettiği zaman. Çünkü o fıtrattan gelen yapıya Allah ayrıca dinlerle de destek veriyor ve insanlar onu bir emirler, buyruklar şeklinde dinle gönderiyor. Meşru bir otorite, insanı yaratan, her şeyin hakim olan gücün emirlerine uymak, yani meşru bir otoriteye uymak demek. Yani yasanın arkasında onu empoze etmesi meşru bir güç var. Fakat Allah'ın varlığını inkar eden bir sistemde ve Allah'ın varlığına hiç ilgilenmeyen, yani Budizm gibi hiç ilgilenmeyen Allah'ın varlığıyla ilgili bir sistemde veya materyalist gibi bir sistemde içlerinden fıtraten ahlakla ilgili eylemleri gerçekleştirmek fikri gelse de ahlaki yasanın arkasında bilinçli bir güç yok onu empoze eden. Ahlaki yasanın o zaman mantıki bir temeli kalmıyor. Yani kısacası ateistler çok ahlaklı olabilir, başka dinden olana çok ahlaki olabilir ama Allah kavramına atıf yapmadan ahlaka rasyonel temel bulunamaz. İkisi farklı şey.
Hocam burada aslında tam açıkladınız ama yani aslında insan içerisinde potansiyel olarak iyilik ve kötülük bir arada var. İnsan imtihanı da bu noktada devreye giriyor bir anlamda. Dolayısıyla dediğiniz gibi yani vahiy olmadan, din olmadan veya doğa dışı bir yaratıcı inancı olmadan insanlar içerisinden iyilik yapmak da gelebilir ama aynı zamanda kötülük yapmak da gelecektir.
Tabii.
Dolayısıyla bunlardan hangisini tercih edeceği o anda insan içinde bulunduğu durumda kendi menfaatine hangisi ise o olacaktır şüphesiz. Ama işte din bu noktada neden iyiyi tercih etmesi gerektiğini, eğer bir yaratıcı varsa o yaratıcının yaşadığı hayattan onu hesaba çekeceği gerçeğini, yani ahiret gerçeğini ortaya koyuyor ve bu da aslında rasyonel bir temel oluşturuyor kendi içerisinde. Evet.